Ananı sikeyim.
Ben Can.
Ben, ben Onur.
Ben İsmet.
Bugün sizlerle birlikte kola.
Patlatacağız.
Mentos ile.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ben attığım anda dur. Hemen hızlı bir şekilde atacağım. Yola aldı.
Bak. Açayım mı?
Biraz aç, biraz aç.
Dur ben yakınlaştırayım şöyle de.
Aç bakayım.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. İyi günler.